Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi Mukaşefetul Kulub adlı eserde okumaya devam ediyoruz. otuz yedi nolu bölüm başlığı olan mahlukat arasında verilecek hüküm konusunu işliyoruz. Nitekim sahabilerden Hazreti Enes radıyallahu anh der ki, bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle birlikte otururken bir ara azı dişleri görünecek şekilde onun güldüğünü gördük. Ömer radıyallahu anh, Ya Resulullah, anam babam sana feda olsun, neye güldün diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi. Ümmetimden iki kişi Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda diz çöktü. Biri Ya Rab, Ya Rabbi, bu kardeşimden hakkımı al dedi. Allah Celle Celaluhu da ötekine kardeşinin hakkını kendisine ver diye buyurdu. Ver, verecekli olan adam hiçbir iyi amelim kalmadı dedi. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu alacaklıya ne yapacaksın? Arkadaşın sana verecek hiçbir iyi ameli kalmadı diye buyurdu. Alacaklı o halde hakkım kadar günahımı üzerine alsın dedi. Böyle derken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşlı gözlerle o gün öyle yaman bir gündür ki her günah, her günahı sırtına yükleyenceği birini arar. O gün öyle bir gündür ki her, herkes günahını sırtına yükleyecek birini arar diye buyurdu ve sözlerine şöyle devam etti. Bu arada Allah Celle Celaluhu alacaklı tarafa kaldır başını da cennet bahçesine bak dedi diye buyurdu. Adam başını kaldırdı. Ya Rabbi, altından bir takım yüksek evler ve incilerle bezenmiş şehirler gör- görüyorum. Bunlar acaba hangi peygambere veya hangi sıddıka veyahut hangi şehite ayrılmıştır dedi. Allah-u Teala Celle Celaluhu bu gördüğün ev ve köşkler bana bedelini ödeyenlere verilecek diye buyurdu. Alacaklı adam, Ya Rabbi, onların bedelini sana kim ödeyebilir ki dedi. Allah Celle Celaluhu sen verebilirsin diye buyurdu. Adam nedir onun bedeli diye sordu. Allah Celle Celaluhu arkadaşına hak, arkadaşın hakkını bağışlaman diye buyurdu. Bunun üzerine alacaklı adam, Ya Rabbi, ona hakkımı bağışladım dedi. Allah Celle Celaluhu da alacaklıya o halde Onun elinden tut ve onu cennete götür diye buyurdu. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize döndü. Dönerek dedi ki, Allah Celle Celaluhu'dan korkun ve aranızda doğan anlaşmazlıkları barışçıl yolla, sulhla halledin. Görüyorsunuz ki Allah Celle Celaluhu müminlerin, e, müminlerin arasını bulmaktadır diye buyurdu. Yukarıdaki hadis helalliği alınmamış hak sahipleriyle Allah Celle Celaluhu'nun arabuluculuğun sayesinde hesaplaşmasını ancak insanlar arasında uzlaştırıcı olmak ve benzeri gibi insanlar arasında uzlaştırıcı olmak ve benzeri gibi ilahi huyları benimsemek ile mümkün olabileceğine dair bir uyarı mahiyetindedir. Evet, böylece mahlukat arasında verilecek hüküm başlıklı otuz yedi nolu başlığı okumaya devam ettik. Başka bir sohbette yine bu başlıkta e, buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Estağfirullah dinukum ve emanetikum ve kavatim amelikum. Dininizi, emanetinizi ve amellerinizin sonunu, hatimesini Allah'a ısmarladık.